Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Erbil abinin yerine kaptım. Kendisini <laughs> kamera arkasına koydum. Kameranın önüne bu koltuğa ben oturdum. yirmi üç Nisan değil ama bir sene bekleyemezdim. <laughs> Dedim <laughs> hemen oturayım. Bugün karşınızda Two Trees'in Sapphire Plus modeli de var. Bunu inceleyeceğiz. İsterseniz kutu açılımına geçelim. İçinde neler varmış bir bakalım. Bayağı büyük bir kutuda göndermişler. Tablamız, kapak. Küçük yine denemek için filament göndermişler. Ara bağlantı için kablo, yan keskisi, kelepçesi, teflonu, vidaları falan. Burada da yine vidalarımız var. Güç kablomuz.
Bir tabloya bak, bir de alt ısıtıcısına bak.
Ya evet, bu diğer Two Trees'e göndermişler abi bunu. <laughs> Küçük kardeşi için. Harbiden aynısı ama. <laughs> Tablanın üstü. Bakalım bu geliyor mu? Tamam, bunu boyuna boy göndermişler. Sıkıntı yok.
Hmm.
Lineer raylar geldi.
Evet. En önemlisi bu makinenin lineer ray olması.
Evet. Evet, profiller. Yine profiller ve trapez millerimiz. En sonda yazıcımızın alt tablası. Evet, montaja başlıyoruz. Öncelikle bu yaylı kaplinleri değiştireceğiz. Şimdi bu trapez kaplinlerde yandan sıktığımız için yandan sıktıkça bizim trapez milimizi ilerletiyor. İlerlettikçe eş eksenliliğini bozuyor. Aslında kaplin görevini görmemiş oluyor. Bizim için daha kötü oluyor. Ama bunlar da sıktığımızda eş merkezli olarak sıktığı için etrafından kayma gerçekleştirmiyor ve bizim için daha avantajlı oluyor. O yüzden bunları hemen değiştiriyoruz.
Sen de kap evine üç D yazıcı, belki çıkar bir gün hayallerine alıcı. Dünya değişiyor, kurallarına alışın. Tablaya yapışmadı diye bu kaçıncı basışım diye üzülme. Bu işte pes etmek yok. Filamente sinirlenip onu pert etmek yok. Baskılarını alıp hadi sert yere koy. üç D yazıcımla dünyada dertlere son vermeye gelmişim. Bu işte sanki ermişim. Çok da büyütmeyin ama ben de bir dervişim. Kolayı vardır öğrenirsen her işin. Yaptığım baskılara bakıp dersin neymişim. Ben be artık hayaller bile toz pembe. Çünkü dostum yazıcımla koz bende.
Ya bir geldim, adam ofisimi, kanalımı, her şeyimi işgal etmiş. Oturmuş burada video çekiyor. <laughs> Yok, işin esprisi. Ben rica ettim. Bunun da nedeni şu. Kendisi bu tarzda makineleri çok toplamadı. En azından çok fazla bilmeyen birisine toplatalım da problemleri nedir, ne şekilde ne çözüm ulaşılabilir? Onun için ona toplattım. Şu an topladı. Tabii o topladıktan sonra biraz uğraştık. Neyle uğraştık arkadaşlar? İlk olarak yazılımla uğraştık. Üzerindeki gelen yazılım devamlı problem çıkarıyordu. Ne problem çıkarıyordu? Z eksenini, bunlar çift motor, iki motor sürücü var ve bir tane end stop var. End stop, üçlü end stop. İki motora da stop vermesi lazım. Bu yazılımsal bir şey. Bir motoru durduruyordu, ikinci motoru durduramıyordu. Bundan dolayı da ne kadar limit switch'ine gelse tırrrr diye çalışıyordu. Neden? Birisi duruyordu, birisi durmuyordu. Ondan sonra yazılımını düzelttik.
Yazılımla hallettik. Bu sefer de arkadaşlar X ekseninde veya Y ekseninde problem çıkarttı. Çünkü bu bildiğiniz gibi corexy yazıcı. Hani X mi Y mi onu tam çözememiştim. Tekrardan bir yazılım baktık. Bütün sürücülerine baktım, yirmi iki sıfır sekiz arkadaşlar. Bu yazıcı yirmi iki sıfır sekiz sürücüyle geliyor. yirmi iki sıfır sekiz sürücüye göre bir yazılım yükledim. Sonunda problem ortadan kalktı. Tabii yazılımsal problem ortadan kalktı. Bu sefer de bazı mekanik problemler ortaya çıktı. Çok böyle büyük problem değil arkadaşlar bunlar. Sadece nedir? Şu kullandığımız Z eksenin lineer rayları alttan veya üstten biraz çarpık olabiliyor. Bu da ne yapıyor? Wobble yapıyor. Şöyle, bunu da şu şekilde halledeceksiniz. Tabla en yukarıya çıktığında şuradaki vidalardan bunu gevşeteceksiniz. Zaten bir burulma varsa o kendini otomatikman yerine alacak. Ondan sonra sıkacaksınız. Tekrar tablayı en aşağıya indireceksiniz. Bu sefer aynı işlemi alttan yapacaksınız. Burulduysa yine orada burulduysa yine hareket kendini otomatikman yerine oturtturacak. Ve son olarak da pirinç trapez somunları var. O trapez somunları da çok sert, çok sıkı yapılmış. Biz bunlarda sabit kaplin kullandığımız için onları biraz gevşeteceğiz. Evet, bunları yaptıktan sonra arkadaşlar baskıları gayet başarılı, güzel baskılar aldım. Hatta ve hatta birazdan videosunu da göstereceğim. yüz hızda aldım. Yani normalde bu tarzda makinalarda, daha doğrusu kartezyen makinalarda işte elli hızla, altmış hızla alınırdı. Bununla yüz, en son yüz otuz hızla aldım arkadaşlar. Şu an hepsi elimde. Size göstereceğim bunları. Ondan sonra baskı aldım arkadaşlar. İlk olarak şu kübü aldım. Diğer küpler şu an elimde yok. Sağda solda bir yerdedir. Çünkü onlarda wobble'lar söz konusuydu. Ama son bütün ayarları yaptıktan sonra wobble kalmadı. Sonra tekneyi aldık. Ve her şey bittikten sonra bu görmüş olduğunuz güzel bir Sony'yi aldık. Arkadaşlar görüyorsunuz rengi değişiyor. Rainbow. Evet, Denif Rainbow filamenti arkadaşlar. Bu ise Microzein bir filamenti, yeşil. Evet arkadaşlar, bunları yakından göstereceğim zaten, göreceksiniz. Şimdi makineye geçelim. Makine ile ilgili negatifler ve pozitiflere geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak pozitiflerle başlayalım. Şöyle ki kaplinler negatifti. Kaplinleri değiştirdikten sonra gayet wobble problemi ortadan kalktı.
Bunun haricinde arkadaşlar linear raylı olması benim çok hoşuma gitti. Gerçekten linear raylı olması benim çok hoşuma gitti ve o ucuz, çok ucuz linear raylardan değil. Biraz daha orta düzeyde de demeyelim de çok ucuzun biraz daha iyisi diyelim bu linear raylara. Trapezler, mrapezler hepsi şu an güzel. Core X Y olarak başarılı bir makina. Yani yüz otuz hızda yazdırdım. Normalde altmış hızla yazdırdığımız mesela bir tekneyi kaç dakikada bitirdi? Şimdi tam hatırlamıyorum da normalde bir tekne bir, bir saat on dakikada falan yapılır. Bunu otuz sekiz veya kırk dakikada bitirdi bir tekneyi. Hani kırk dakikada bitirerek çirkin bir baskıda almadı. Gayet de hoş bir baskı aldı. Şunu komplesini yüz yirmi hızla bastım. Komplesini yüz yirmi hızla bastım. Bunu da gayet hoş bir şekilde bastı arkadaşlar. Evet. Bir tek bunda problem şu arkadaşlar. Yazılım. Yazılımda kolaylıkla, rahatlıkla yapabilirsiniz. Nasıl yapabilirsiniz? Sürücülere bakabilirsiniz. Şimdi bu makina bazen yirmi iki yirmi beş ile geliyor. Yani sürücüleri yirmi iki yirmi beş ile geliyormuş. Ama bize geldiği yirmi iki sıfır sekiz. Sürücülere bakarsınız. Sürücülere göre bunun kendi sitesinde yazılımı bulunmakta. O yazılımı attıktan sonra hiçbir problem kalmadı arkadaşlar. Bir tek problem uğraştıran şey yazılımdı. Makine gayet başarılı bir makine. Kullanılabilir mi? Evet, kullanılabilir. Baş köşenizde durur mu? Bilemiyorum. Onun için hani baş köşenizde durur bir makine diyemem. Mesela bunun bir negatifi Direct Drive olsaydı tadından yenmezdi. Ama Direct Drive değil, Bowden. Bowden olması da biraz etkiliyor baskıların wobble'larını. Ama Direct Drive olsa bence çok çok daha güzel olur. Tabii yüz yirminin üzerinde artık problemler, yani yüz yirmi hızda, yüz otuz hızdan sonra biraz problemler meydana gelecek. Neden gelecek? Kullanılan hotend hızlı bir hotend değil. Ama hızlı bir hotend kullanılsa aslında gayet yüz elli hızlara çıkıp başarılı baskılar alınabilir. Hemen montajını yapıp baskı alacağım derseniz yanlış. Bunun için biraz uğraşmanız lazım. Yazılım konusunda veya üç boyutlu yazıcılar konusunda acemiyseniz çok uğraşırsınız. Ama bu işleri daha önceden biliyorsanız, daha önceden bir yazılım attıysanız bir yazıcıya, daha önceden üç boyutlu yazıcınız varsa, bu konuyla ilgili fikirleriniz, bu konuyla ilgili bilgileriniz varsa bunu rahatlıkla kullanırsınız. Bir problem olmaz. Ve arkadaşlar son olarak da beğenmediğim bir şey vardı. Onu daha önceden videoda söyleyemedim. Tablanın soketi. Tablaya soket yapmamışlar. Sadece lehimlemişler. Kesinlikle ve kesinlikle en çabuk bozulacak yerlerden birisi tabladır. Ona da mutlaka Thingiverse'te ona özel bir baskı alabilirsiniz. Mutlaka Thingiverse'te vardır. Eğer bu makineyi de alacaksanız ilk olarak bu upgrade'i. Tabii ki kaplinlerden sonraki ikinci Upgrade'iniz mutlaka ve mutlaka tablanın kablosunu tutacak bir aparat yapılması gerekiyor. Evet, bu kadar arkadaşlar. Eğer almak istiyorsanız zaten açıklamalarda aşağıda linkleri paylaşacağım. Oradan rahatlıkla alabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, alın veya almayın diye bir e, yorumda bulunmuyorum. Çünkü çok fazla yazıcı var. Bir sürü yazıcı kullanıyorum. Hani o ondan güzel, bu bundan güzel, şöyle gibi artık yorum yapmak istemiyorum. Çünkü gerçekten bu iş makineyi toplayan ve operatöre bağlı. Operatör iyiyse zaten çok güzel baskılar alınabilir. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Hadi tekrardan görüşmek üzere. Bir şeyler yapalım.
Yapalım Erbil'le, bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde. Bir şeyler yapalım Erbil'le, hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le, sen de hayallerini oluştur.